Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde açı ölçme ve açı çeşitlerini göreceğiz. Açıyı daha önceki yıllardan da yine tanımını biliyoruz. Yine hatırlayalım. Başlangıç noktası aynı olan iki ışın arasındaki açıklığa açı deniyordu. Bakın burada bir ışınımız var. Burada da diğer ışınımız. Bu iki ışın arasındaki şuradaki açıklığa, şuraya biz açı diyoruz. Buradaki açımızın değeri de 35 derece olarak gösterilmiş. Bu açının gösterimini nasıl yazıyoruz? A, O, B açısı diyebiliriz. A, O, B açıyı da şu şekilde gösteriyoruz. Başka B, O, A açısı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi O hep ortada oluyor. Başka bir de O açısı şeklinde de yazabiliriz. O hep ortada oldu gördüğünüz gibi. Mesela B, A, O açısı yazamayız ya da A, B, O açısı yazamayız. O mutlaka ortada olması gerekiyor. Bunun ölçüsünü nasıl göstereceğiz? Küçük m ya da küçük s ile AOB açısı dersek, m ile küçük ya da küçük s ile bu açının ölçüsünü gösterebiliriz. Bu açının ölçüsü 35 derecedir. Bu şekilde de ölçüyü gösterebiliriz ya da sadece O açısı da yazarsak yeterli olur. Bu şekilde de ölçüsünü göstermiş olduk. Şimdi açı çeşitlerini görelim. Sizlerle bu yıl dar açı, dik açı, geniş açı ve doğru açı çeşitlerini göreceksiniz. Hemen dar açı ne demek bakalım. Ölçüsü 0 ile 90 derece arasında olan açılardır. Buradaki açımızı görüyorsunuz. Şeklinden de belli. 30 derecelik bir açı. Burası dar bir açıdır. A, B, C açısı diyoruz şuraya. A, B, C açısı dar açıdır. Çünkü A, B, C'nin ölçüsü 90 dereceden küçüktür. 30 derece olduğu için burası dar bir açıdır. Dik açı neye deniyordu? Bakıyoruz D, E, F şurası 90 derece, dik açı şu şekilde gösteriliyordu. Ölçüsü 90 derece olan açılar dik açıdır. D, E, F açısı da nasıl bir açıdır? Dik açıdır. Çünkü DEF açısının ölçüsü 90 derecedir. 90 derecelik açılar dik açılar oluyor. Geniş açı neye deniyordu? Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılardır. Şimdi bakıyoruz, burada bir KLM açımız var. Bu açı 130 derecelik bir açı. Şeklinden de gördüğünüz gibi burası geniş bir açı çünkü 90 dereceden daha büyük. KLM açısı geniş açıdır. Çünkü KLM'nin ölçüsü 90 dereceden daha büyüktür. Doğru açı ne demek? Ona bakalım. Ölçüsü 180 derece olan açılardır. Şöyle dümdüz bir yol gibi düşünün. Burası, buradaki açı, şu açı 180 derecedir. Bu açıya da doğru açı diyoruz. Buradaki S açısı doğru açıdır. Çünkü S açısının ölçüsü 180 derecedir. Şimdi hangi açıları gördük? Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı. Dar açı ölçüsü 90 dereceden küçük. Dik açı ölçüsü 90 derece. Geniş açı ölçüsü 90 dereceden büyük ve doğru açıyı gördük. Bu da ölçüsü 180 derece olan açılar. Şimdi sizlerle açıların ölçüsü nasıl bulunur? Buna bakalım. Şimdi burada farklı açılarımız verilmiş. Geniş açımız, farklı açılar, dar açı mesela, doğru açı hemen gördüğümüzde de anlayabiliyoruz. Bunların ölçülerini bulalım. Bunun için açı ölçer kullanıyoruz. Açı ölçerimize şu ortadaki noktayı tam şu köşeye getiriyoruz ve şuradaki çizgiyi de bizim alttaki çizgimizin üzerine getiriyoruz. Şimdi bakıyoruz. Şurası 90, 100, 110, 120. Burası 120 derecelik bir açı. Yani bu nasıl bir açı oluyor? Geniş açı, zaten şeklinden de bunu anlayabiliyoruz. Şimdi V, Y, Z açısına bakalım. Yine şu ortayı şuraya koyduk. Gördüğünüz gibi. Bu çizgiyi de tam bu sıfırın üzerine getiriyoruz. Buradaki açımız da kaçı gösteriyor? 90'ı gösteriyor. O halde burası 90 derecelik bir açıdır. Yani bu açı da dik açıdır. AOB açısına bakalım. AOB açısı gördüğünüz gibi burası düz olduğu için 180 derecelik bir açı. Bu açıya da doğru açı diyoruz. Ve son olarak KLM açımız var. Şurası. Hemen açı ölçerimizin şu ortasını buraya getirdik. Şu çizgimizi de bu hizaya koyduk. Bakalım 10, 20, 30, 40, 50. Burası da 50 derecelik bir açı. Böylece açımızı da ölçmeyi öğrendik. Bu açının çeşidi de dar açıdır. Böylece geniş açı, dik açı, doğru açı ve dar açı ile ilgili açı ölçümlerimizi yapmış olduk. Burada da ölçüleri verilen açıları çizelim. Şimdi önce 90 derecelik bir açı çizmemizi istemiş. Ne yapıyoruz? Önce bir tane doğru çizelim.
Şimdi şu noktayı açı ölçerimizin şuradaki noktasına getiriyoruz ve çizgimizi de bunun hizasına getirdik. Şu şekilde ayarladık. 90'ın hizasına şurada bir nokta koyalım. Sonra burayı birleştirelim. Buradaki açımızın 90 derece olduğunu, dik olduğunu görüyoruz. Bu açının çeşidi de dik açıdır. Bunu da belirtelim. Şimdi 60 derecelik bir açı çizelim. Birlikte bu açıyı nasıl çizeceğiz? Şöyle çizelim. Bu sefer şu taraftan da çizebiliriz açımızı. Şuradan çizelim. Şimdi açı ölçerimizin noktasını şuraya getirdik. Düz çizgimizi de aynen şu hizadaki gibi getirdik. 60'a geliyoruz. Şurası. Sonra ne yapıyoruz? Bu iki noktayı şu şekilde birleştiriyoruz. Burası da bizim 60 derecelik açımız. 60 derecelik açının çeşidi neydi? Dar açıydı. Bunu da belirttik. Şimdi 135 derecelik bir açı çizelim. Şöyle çizelim. Bunu da şu taraftan alalım. Evet, açımızın ne yapıyorduk? Şu ortasını buraya getirdik. Şu çizgimi de bu hizaya getirdim. 100, 130, 135. Bakın 130 ile 140'ın arasındaki şurası. Şimdi bu iki noktayı birleştirdim. Ve açımız şurası 135 derecelik bir açı elde etmiş olduk. 180 derecelik açı en kolayı. Şöyle bir doğru çiziyoruz. Sonra şöyle ışının kenarlarını çizelim. Şuradaki açımız bizim 180 derecelik açı. Bu açıların çeşitlerini yazalım. 135 derecelik açının türü geniş açıdır ve 180 derecelik açı da doğru açıdır. Bunları da belirttik. Hem verilen açıların ölçüsünü hesaplamayı hem de ölçüsü verilen açıyı çizmeyi böylelikle öğrenmiş olduk. Burada dersimiz bitti. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.